Evet arkadaşlar, şu an balıklarımın temizliğini yapacağım. Ee, şu an video sonradan seslendiriyorum. Gördüğünüz gibi. Şimdi üç tane Japon balığı besliyorum. Fanusta değil, akvaryumda besliyorum ve rahat olmalarını istiyorum. Günlük temizliklerini yapacağım. Hadi başlayalım. Süslerini gösteriyorum şu an arkadaşlar. Burada çömlek var. Arkadaşlar e, yosunu çıkarttım. Şimdi yosunu diktim, geri dik koyuyorum içine. Ama yosun kırılmış ya. Bir, bir türlü yapamadım. Dayamasından dayama temizlik malzemesini aldım. Cam temizleme malzemesi. Kakalarını yapmışlar ama işe yaramıyor. Cama yapıyorlar ya. Arkadaşlar videonun sonuna geliyoruz şimdi. Çünkü shorts videoları çok uzun olmuyor, kısa oluyor. Ben uzatabildiğim kadar uzattım. Pek temizleyemedim. Şimdi an videoyu kapatıp temizlemeye devam edeceğim. Umarım videoyu beğenirsiniz. Görüşmek üzere, bay bay. Abone olmayı unutmayın.